Rus uçağının düşürülmesi, Putin'in sert açıklamaları ardından Rus Dışişleri Bakanı Lavrov'un
В связи с повышением нашего военного
На непримиримую борьбу с терроризмом.
Türkiye'ye gitmeyin çağrısı. Son olarak da Rusya Başbakanı Medvedev'in Türkiye ile bazı ortak projeler iptal edilebilir, Türk şirketleri Rusya'da pazar kaybedebilir açıklaması.
Вы слышите.
Gözler Türkiye-Rusya ekonomik ilişkilerine çevrildi. Türkiye ile Rusya'yı birbirine bağlayan en önemli faktör enerji. Türkiye yıllık doğalgaz ihtiyacının yarıdan fazlasını, %55'ini Rusya'dan karşılıyor. 50 milyar metreküplük doğalgazın 26 milyar metreküpü Rusya'dan. Doğalgaz tüketiminin %48'i elektrik üretiminde kullanılıyor. Yani elektrik üretimi ve sanayi açısından da doğalgaz önemli bir kaynak. Mersin Akkuyu Nükleer Santral projesini de Ruslar yapıyor. Açıklamalar sonrası Rus gazını Karadeniz'in altından geçerek Türkiye'ye ulaştıracak Türk Akımı projesinin geleceği daha belirsizlik kazandı. Rusya'dan enerji ithalatı 25 milyar doları aşıyor. Türkiye'nin Rusya'ya ihracatı ise 6 milyar dolar civarında. Bavul ticareti de önem teşkil ediyor. Rusya'da yaşanan ekonomik krizde Türkiye'ye gelen turist sayısı 4,5 milyondan 3 milyona indi. Şimdi turist sayısının daha da düşebileceğinden endişe ediliyor. Rus şirketleri Türkiye turlarını da iptal ediyor. Rusya Avrupa ülkelerinden alımları durdurdu, yönünü Türkiye'ye çevirdi. Rusya meyve ve sebze ihracatında 1 milyar dolarla Türkiye için birinci pazar. Rusya'ya beyaz et ihracatı da etkilenebilir. Tekstil sektörünün Rusya'ya ihracatı ise 1 milyar doları aşıyor. Bu artışın devam edip etmeyeceği merak konusu. En önemlisi de Rusya'daki projeler. Rusya Türk şirketlerin en çok proje üstlendiği ülke konumunda. 2014'te Rusya'da 3,9 milyar dolarlık iş yapan Türk firmaları bu yılın ilk 9 ayında 2,3 milyar dolarlık proje üstlendi.